Merhabalar. Eskilerde bir hava durumu spikeri vardı. Hava nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun derdi. Aynen de öyle. Dünkü ayın Satürn ile olan sert açısı benim tam yükselenimde olduğu için ve aynı zamanda sağlık evimden geçtiği için kendimi son derece sağlıksız ve bitkin hissettim. Şimdi ay oradan ayrıldı. Demek istediğim e, bu astroloji yorumlarında yorum ne olursa olsun sizin haritanıza temasıyla harita çalışır. Bir kere bunu aklımızdan çıkarmıyoruz. Gelelim bugünün enerjisine. Bugünün enerjisinde Uranüs-Mars orta noktasını tetikleyen bir ay var. Ee, evet, Uranüs-Mars orta noktası kazaları anlatır ama ani beklenmedik şok edici olayları da anlatır. Ve Vesta ve Hestia asteroidi ile birlikte çalıştığı için böyle evden hiç çıkam, çıkmak istemeyesimiz gelmiş olabilir. Ama kimilerimiz de kendini adanmış bir şekilde işine vermek için çaba gösteriyor olabilir. Ayrıca bu aralar e, yani yılbaşından beri ayrılmayı anlatan Satürn Hades orta noktası çalışmakta. Kimi işten, kimi eşten, sevgiliden, arkadaştan ayrılan ayrılana. Yine burada haritanıza teması önemli. Bugün de bu enerji çalışmakta. Bu ayrılık enerjisinin size verdiği negatif durumdan kurtulmanın tek bir yolu var. O da hayatımızı tekrardan yapılandırmak için çaba göstermemiz. Kolaylıklar dilerim.